Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine eğlenceli bir deney yapacağız. Deneyimizin adı da su içen mumlar. Hazırsanız başlayalım. Bir dakika, bir dakika. Beğenmeyi de unutmayın. Hadi başlayalım. Biraz gıda, gıda boyamız, boş bardağımız, boş tabağımız, bir tane tatlı kaşığımız, suyumuz ve mumumuz. Çok ilginç bir deney olacak arkadaşlar. Yeni bilgiler öğreneceğiz. Hava ve su nasıl arkadaşlar, onu göreceğiz. Başlıyorum. Önce suyumuzu dikkatlice tabağımıza boşaltacağız. Şimdi birazcık renklendirmek için gıda boyası kullanacağız. İşi biten malzemeleri toplayalım arkadaşlar. Etraf dağılmasın, değil mi? Şimdi karıştıracağız. Hmm, işte suyu gibi oldu.
Wow.
Şimdi mumumuzu koyuyoruz. Evet, büyüğümüzden yardım aldık ve mumumuzu yaktık. Yoksa ateşle asla oynamıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi mumumuz yanıyor. Bakalım şimdi neler olacak. Bardağımızı dikkatlice mumumuzun üstüne kapatıyoruz.
Aa, sular yükseliyor. Gördüğünüz gibi bardağın içindeki havalar gitti. Onun yerine sular girdi. Böylece ısınan havanın ortamdan kaçtığını gördük. Bir başka etkinliğimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.